Bugün yirmi dokuz Ekim. Bağımsızlığımızı ka- kazanışımızın tam tamına yüz ikinci yıl dönümü. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları önderliğindeki vatanımız ve milletimiz sayesinde yüz iki yıldır nefes alabiliyoruz. Belki şu anda Türk olmayacaktık. Belki de şu anda biz olmayacaktık. Bu yüzden bugün Türkiye Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yıl dönümüne özel Hardcore serisine başlıyoruz. Şimdi gelin videoya geçelim. Hepimizin bayramı kutlu olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bozkurt ve bugün Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz ikinci yılı şerefine Hardcore serisine başlıyoruz. Ve videodayız, evet. Kırdığımız ilk ağaç. Evet, ilk ağacımızı kırdık. Ben bu o, e, onun küçüğünü ilk ağacı olarak saklayacağım. Hiç yapmadığım bir şey aslında ama bu seride yapasım geliyor. Bunu hardcore'da yapacağımız evi tabii yaşarsak ortasına as-, asacağım. Ortasına, tam orta bir yerine asacağım abi. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları önderliğindeki bu vatanımız milletimize hayırlı yapmamız gerekiyor. Yoksa bu vatan değerimiz yok. İlk kazmamız. Bu tahta kazmayı da evin, eve çerçeveleyeceğim. Çerçeveleyeceğimiz şeyler belli şu an. İnşallah serimiz uzun bir seri olur da çok fazla yaşar. Ve şurada bir taş madeni görüyorum. Taş değil, demir de varmış orada da. Ben buralara girmeye biraz tırstım şahsen. Çünkü daha kalkan da yapmadık. Kalkanı başka yerlerden kazarak elde etmeyi düşünüyorum. Mesela bir köy arıyorum. Çünkü buralar köy yolu tam olarak. İlk yemeğimiz artık yok. Uzaklarda bir köy bulabilirsem çok iyi olur. Ki inşallah da bulurum. <clears throat> Uyuyalım.
Cidden üzgünüm. Üzgünüm. Hayır. Hayır. Ya. Normalde böyle şeye çok takılmam da bakışı çok üzdü ya. Cidden üzüldüm. En azından at kesmiyoruz. En azından at kesmiyoruz. Değil mi? Değil mi? En azından at kesmiyoruz. Aslında atları kessek de çok bir sorun olmaz yani. Bir dakika. Üzgünüm. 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 Bak şimdi sen, sen renkli yüzleri her zaman ışıracaksın, tamam mı? İyi insan olmaman daha iyi. Lütfen beni sorgulama. Lütfen beni affet. Ben ne yapıyorum ya? Sen sadece kodların içinde yaşayan bir yapay zekasın. Hatta yapay mal gibi bir şeysin yani, yapay mal. Diyebileceğiniz iskelet sesi mi duydum ben? İnşallah o duyduğum iskelet sesi değildir. Taş devrine geçmek istiyorum ama o kadar çabuk geçmek istemiyorum aslında. Şu an eğlencesini oynuyoruz ne de olsa. Bak orada güzel şeyler olabilir. Ve var gibi de gözüküyor zaten. Burada çok net iskelet vardır abi. Ama buralardan kasılabiliriz. Bekle bir koyun aynen ilk gece için yünlerimiz tamam abi. Taş devri. Go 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 go. <laughs> Evet, taş devrindeki insanlar gibi konuştum. Biliyorum çok kötü bir espri. Lütfen beni yargılamayın. Eskiden YouTube'a zaten zamanında başladığımı söylemiştim. Eskiden başlasaydım şu an hardcore videoları Anıl, Anıl abi yüzünden. Şu an çok izlenir yani. Hardcore videoları eskiden çok izlenirdi. Ya üç yüz altmış atarak vuramadım. Sen kolların içine sıkışmış bir yapay bir şeysin yani.
üç yüz altmış. Ama atamadım. Aha vurdum. üç yüz altmış vurdum. Boşver. Gerçi bayağı yemek kastık sayılır. Odunumuz hala duruyor, çok iyi. O odunu saklayacağım. Evin ortasına çerçevelettireceğim. Ya yemem abi. Neydi oğlum, domuz mu? Ben bunu yemem. Aa, köy bu, köy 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 köy.
Пусть все будет, как решит монолог твоей души.
Demir golemi kesmekten korkuyorum ama ya. Ya ayağım kayarsa? Tamam. Odunumuz varmış. Bu sefer atmayacağım. Evet, bu sefer her zamanki gibi olmayacak işler. İşler bu sefer her zamanki gibi olmayacak. Bu sefer atmayacağız da bana odun lazım, bana odun lazım. Bana ceset lazım. Aga burası biraz fazla mı? Tamam. İlk gecemizi uyumaya hazırlanalım yani. Yatağımızı yapalım şöyle. Köy biraz fazla uzaktı sanki ya. O köye gitmesem bir ya. Şaka yapıyorum tabii ki de. Daha demin bir koyun ailesini yok ettim. Dostum ben Undertale'daki Frisk gibi. Ben Undertale oynarken de herkes öldürüyorum. Yani beni sorgulamayın. Ben sadece kod yani. Kod. Onlar kodların içine sıkıştırılmış canlı bile olmayan bir varlık da denemez aslında onlara. Varlık diyoruz işte. Eee ee, tamam. Tek levelci gelir mi? Gelmedi. <laughs> Rezil olduk. Tek levelci gelir mi? Gelmedi.
Yaklaştık lan aslında. Köyü demir golemini almaktan korkuyorum ben aslında yani. Golem nasıl alacağız yani? Sneak goleme benziyor golem. Bakın. Tozlaşma! Aa! Korktum. Cidden korktum. Bu tozlaşmış değil, tamam. Tozlaşmış karlar birazcık daha açık renkli oluyor, ayırt edilebiliyor. Burada biraz fazla mı tozlaşmış kar var ya? Abi ben burada nereden geçeceğim? Köyün yarısı yani değişik bir köy bu. Ya yeter artık. Tekne emelciyi niye yapamıyorum ya? Ve hardcore dünyamızın ilk gününün sonuna gelmek üzereyiz. Ben şu golemi almaya çalışayım yani. Ama gece oluyor. Küçükken Minecraft'a girmezdim bile ya. Hatırlıyor musun? Hey. Benim evime giremezsiniz. Bu ev sahipleniyorum. Hayır. Giremezsin. Baltamı gördü kaçtı köylü ha. <laughs> Şimdi en korktuğum yere geliyoruz. Golemi alma işi. Hayır, bir köylü ölüyor. Ama benim yapabileceğim hiçbir şey yok buna. Ee, biraz tırstım desem inanır mısınız? Yani. Aa, demir golem. Ben ne yapacağım bu demir golemi şimdi? Allah! Ulan fake atıyor bu demir golemde ya. Yani bunu öldüreyim de öyle.
Aldık oraya, bas sefer, bas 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 bas. Tamamdır. Bitirdik. Git. Evet, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Eğer, e, eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan herkese yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Sağlıcakla kalın.